Bu dosyayı yanlış yere kaydetmişsin. Cemre, Hollanda'ya gönderilen raporun iç yazışmalar klasöründe işi ne?
Oraya mı koymuş?
Biraz dikkat ama.
Düzelteyim ben.
Tamam ben yaparım. Sen işine bak. Ne oldu?
Yok bir şey, gözüm daldı.
Ya benim de fikrimi soracak olursan kesinlikle daha iyi olacağını garanti ediyorum.
Tamam o zaman.
Oo, Cemre Hanım da gelmiş nihayet.
Merhaba. Kusura bakmayın, ilk defa geç kaldım.
Problem yok.
Hallettim. Sizi de arayamadım. Özür dilerim. Atilla Bey'e çok üzüldüm. Başınız sağ olsun.
Teşekkürler. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Serap Hanım'dan iş öğreniyorum. Çalışıyorum işte.
Haberi Cemre'ye de verelim mi?
Yeni şirketi Sinaner Holding'den yürüteceğiz.
Öyle mi?
Biraz zor oldu ama sonunda ikna ettim canım. En azından yani işler oturana kadar tek merkezden yürütmeyi kabul etti o da.
Yani?
Yani sen de bizim binaya taşınıyorsun. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. O ben çok geç kalıyorum. Görüşürüz.
Geliyorum ben.
İyi günler. Hoşça kal.
Telefonun.
Efendim anne.
Cemre, nasılsın bir tanem?
Çalışıyorum anne, ne oldu?
Bu ses ne şimdi? İnsanı aradığına pişman ediyorsun ha.
Anneciğim çalışıyorum şimdi. Sonra konuşalım mı?
Meşgul etmeyeceğim ben yavrum. Bir şey söyleyip kapatacağım hemen. Hüsnü akşam bizi yemeğe davet etti de.
Aa, niye?
Zeynep işe girmiş de onu kutlamak için. Ben de tamam dedim. Akşam çok geç kalma olur mu yavrum? Oyalanma.
Ya niye bana sormadan tamam diyorsun?
E istersin diye düşündüm.
İstemiyorum. Ara söyle gelemiyoruz de.
Ayıp olur kıza yavrum. O istemiş bizimle beraber kutlamayı. Söz de verdim adama şimdi.
Söz verdiysen sen git anne, ben gelmiyorum.
Aa Cemre. Bakıyorum da huysuzluğun üstünde ha.
Ondan değil anne, anlatırım sonra. Hadi kapatıyorum. Şimdi boşaltıyoruz odanızı. Serap hazır siz toplantıdayken buradaki dosyaları da gösterdi bana.
Tamam tamam acele et.
Taşınma işi ne zamandır konuşuluyor?
Bugün gündeme geldi. Ebru Hanım teklif etmiş. Bana da olabilir gibi geldi.
Benim de gelmem uygun mu sence? Yani zaten beni istemezler.
Yo, Barış özellikle gelmeni istiyor. Merak etme Cemre. Orada da bir tek bana sorumlu olacaksın.
İyi de hep yüz yüze olacağım onlarla.
Barış benim ortağım Cemre. Benimle çalıştığın sürece mutlaka onlardan birinden birini göreceksin, öyle değil mi?
Öyle de işte.
Cemre, şu ortak dosyalara da bir bakalım istersen.
Tamam.